Merhaba arkadaşlar. Bu videomda şeffaf pleksilerle çanta yapacağız. Oval çanta yapacağız. Şu şekilde göstereyim. Kırmızı renk, şeffaf renkleri de var. Kare, yuvarlak, oval olmak üzere. Yüzeylerinde koruyucu vardır. Ben bu diğerlerinin yüzeylerindeki koruyucuları çıkardım. Size bu şekilde geldiği zaman iki yüzeyindeki koruyucuyu da çıkarmalısınız. İki tarafta da var şeffaf pleksilerde. Şu şekilde kenardan katlatarak bu şekilde sökeceksiniz. Dediğim gibi arka kısımda da var. Onu da sökeceksiniz. Daha sonra örmeye başlayacaksınız. Bu şeffaf pleksileri Instagram adresimden satın alabilirsiniz. Satışını ben yapmaktayım. Fiyatları detaylı olarak açıklama kısmında yazmaktadır görselin. Şeffaf pleksilerde delik kısımlarını çok küçük tuttum. Çünkü ipten, ip geçtikten sonra hiç belli olsun istemedim. Bundan dolayı öncelikle üç buçuk numara tığ ile başlangıç yapacağım. Bütün pleksi çanta plakalarımda üç buçuk numara tığ ile başla-, başlamanız gerekiyor. üç buçuk numarayla ilk sırayı tamamladıktan sonra diğer sıraları istediğimiz numarayla örebilirsiniz. Şu şekilde orta kısma diyorum. İki zincir atarak başlıyorum. Her deliğe sadece bir kere batacağız. Her deliğe sık iğne yapıyorum. Hiç artırma eksiltme yapmadan her deliğe sadece bir adet sık iğne yaparak bu sona kadar geleceğiz. Bu kısımda da artırma yapmıyoruz. Her kısımda sadece bir kere batacağız. Tamamladım, birleştirdim. Sadece bir sıra yaptım. İpimi buradan kesiyorum. Ve arka kısımdan çıkarıyorum. Bu kısımları kesip aralarda yok edeceğiz. Bunun gibi birebir aynısını ben daha önce yaptım. İpi buradan kestim. Ve şimdi sadece tek bir sıra çıktım. Bana bu en yeterli. Dilerseniz siz bir sıra daha çıkabilirsiniz. Daha kalın en yapmak isterseniz eğer. Şimdi ben fermuar kısmı için bir sıra daha geçeceğim. Yarım sıra geçeceğim yani. O da üst kısımda fermuar olacağı için potlama yapmasın diye. Fermuar kısmını büyük yapacağım için tam orta kısmından değil bir altındaki zincirden alacağım.
Bu sırayı beş numara tığ ile yapıyorum. İster yedi ister sekiz, kaç numara tığ ile yapmak isterseniz. iki zincir attım. Direkt zincirin bu iç kısmına batıyorum. Başak model yapıyorum. Şu şekilde göstereyim. Bu kısımdan başladım. Bu kısma kadar. Yani şu şekilde buraya kadar yarım öreceğim. Gördüğünüz gibi bu kısımdan bu kısma kadar ördüm eşit miktarda. Diğer geri kalan kısım fermuar kısmı olacak. Bir kısımda ip bıraktım. Bununla dikim işlemini yapacağım. Yün iğnesini kullanarak dikim işlemini başlıyorum. Birleştirme yaptığım yer şu şekilde gelecek. Böyle koydum üzerine ve dikmeye başlıyorum. Herhangi bir şey diker gibi dikiyorum. İlk başa iki kere düğüm atıyorum. Diğer kısımlara birer kere. Bu şekilde dikerek diğer kısma kadar dikeceğim. Geri kalan fermuar kısmı, sonra fermuar yapacağım. Dikim işlemini tamamladık. Şimdi fermuar kısmında metre işi fermuar olduğu için şu ucunda kalıntılar kalabiliyor. Bunu çakmakla yakabilirsiniz. Diğer kısmını ben zaten yakmıştım. Şimdi fermuar yapmadan önce zincirlerimizi takıyoruz. Zincirini taktıktan sonra şimdi fermuar yapacağız. Fermuar dikimini makaron çanta yapımında da e, plakanın e, yuvarlak plaka yapımında da zaten detaylı olarak göstermiştim. Kenar kısımlarına silikonla tutturup sonra yine iplikle dikeceğiz. Fermuarımızı silikonla yapıştırdıktan sonra iğne iplikle dikeceğiz. Herhangi bir noktasından başlıyorum. Herhangi bir şey diker gibi dikme işlemini de tamamlıyorum. Çantamız bitti. Kullanıma hazır.